Rosa, Gidilmeyen Mektuplar, Okunmayan Mektuplar. Şimdi geçmek kolay mı? Koskoca caddemizden. Seni kimler tanıyor, kimler biliyor? Bana seni sormazlar mı? Hele o fırıncının önünden geçerken, her köşe başında kuyruk oluşan mahalle halkı seni tanımaz mı sanıyorsun? Bana sormaz mı sanıyorsun? Burası öyle bildiğin gamsız mahalle değil. Geri dönmeni ben beklerim. Konu komşu değil. Onlar inan umurumda değil. Seninle sabah ilk ışıklarla yola çıkarım. Hayat pahalı olsa da bulurum bir iş. Bakarım sana. Bir kuru soğanla doyan yok mu? Biz de doyarız be Rosa. Yaşım seni beklemekle geçti. Bir yazarın ummanlara aşık olması gibi. Bir tabloda bayana aşık olması gibi. Ben de sahra çöllerinde o göllere aşık oldum. Rum havasındaki o köy ocaklarında dikilmiş tek salkımlı koca çınarım belki. Damla sakızlı dondurmayım. Hiç beklenmedik gelen bir postacı. Kara trenler bile emekliliğe ayrıldı. Yazlık köylerin sıcaklığında gölgede nehirden aldığın soğuk karpuz gibiyim. Sen gelsen ben zaten bir ev tutardım. Belki de İstanbul'da durmaz, Ege'ye kaçardık. Kaçardık derken öyle kaçmak değil. İlk önce tanışma, sonra delikanlı gibi seni isterdim babandan. Bilirim baban çok sert bir adammış. Herkesin evladı kendisine göre candır, kanıdır. Onun bir taneciktir. Bu mektup ne zaman eline geçer Rosa? Eğer geçerse sana ikincisini de yazacağım. Sana mektuplar ulaşsın ya da ulaşmasın. Seni tüm kalbimle taşıyorum. Sözlerine ihtiyacım var. Buradaki yaşlılar hiç susmuyor. Gel bir yol göster ki sen de bulsun tüm cevaplarım.